Hemen.
İki kişi kaldı. Ha o da orada.
Lala alandan çok yedi o. Ege git vur vur rush rush alandan çok yedi.
Önümüzde bir adam var.
Aynen lan, ilk defa <laughs> benden önce giden birini gördüm ha.
Hile. <laughs> Topuk.
Yok hile mile değil de salak gibi indi ama önümde, ama bak biz ondan önce geldik yine çatıya.
Aynen.
Yani paraşüt keyfi.
Muhammed abi sen de iyi yapmış.
Lan silah silah silah.
Thompson var.
Biri daha geldi. Bayılttım onu. Kilimi çaldı pezevenk ya. İki kilimi birden aldı.
Muhammed abi sana bir şey getireyim mi?
Ne kar mı?
He?
Kar var mı? M24.
Hı. Evet.
Dur şunları temizleyek de.
Arkada
Kaçan vardı buraya. Lan oyunum ne kastı beni.
Dur Muhammed abi dur yerinde.
Ben yine bir iyileşimi mi çaldım ya?
Ben şu AK'ye geçeceğim.
Yok.
Kaç kilo aldım?
Oo, bootcamp'te hala şey var, ses var.
Hadi bootcamp'e dönelim hemen.
760 yok. Aha yatmış, yere yatmış. Yere yatmış.
Ha solda.
Ses var, adam yok.
Bu değil.
Şeyden kalmıyor ki.
Bu bence bu az önceki adam değil.
Değil değil.
Evet, arkada yatmış bir yere.
Ben de göremiyorum şu an.
Yatmış yavşak ya.
Dur bakacağım.
Arkadan çıkıyor, arkadan.
Bu değil ya, bu bot.
Arkada. Aynen. Aynen kanki. Sefa o yönde, evet. Orada bir yerde yatmış.
Oha beni bay.
Nerede?
Bilmiyorum ki, görmedim.
Evde misin sen?
Ağacın orada falan.
Gel gel. Kalktı, gördüm.
Geliyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Aha. Evet buydu. Bu yavşaktı işte. Tövbe yarabbim.
Nerede?
Geldi, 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 geldi. Tam dibimde, sıkın şuna. Abi geç kaldınız ya. Ne vardı abi?
Lan Ege kime sıkıyorsun ya? Senin yüzünden flash'ı yanlış attım. Gördüm.
Gördüm taşın orada.
Helal.
İki kişi kaldı. Ha o da orada.
Valla alandan çok yedi o. Ege git vur vur rush rush alandan çok yedi. Gel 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 buraya gel. Kaldır beni. Arkadaşı gelsin.
Ama onun da arkadaşı var.
2-2 kaldık zaten.
Aynen bizi izliyor. Benim de canım çok az. Geliyor geliyor geliyor.
Geldi.
Aldı aldı. Helal helal. Var ya.